Gün doğmayı bekliyor bak. Bir hicret gibi yeniden. İnsan kaç kez yurdundan gider ve kaç kez dönmeyi umut eder ve kaç kez nasip olur dönmek. Ebu Bekir gibi dostlar kaldı mı? Çünkü yok kimse çekecek bu kahrımı. Belki bu yüzden yitiyiz hep. Nasip et Ya Rab, Mus'ab gibi inananlarını. Cami avlularında el açmış çocuklar, dillerinde var bir Allah rızası. Ha koptu kopacak kıyamet. Çünkü kendinden başka her şeye sağır kulları ve yollarını kaybetmiş gençlik çağları. Aklı hovardalıkta, nasıl anlasın bu çağrıyı? Yitip gidiyor zaman, ey asra konu insanlar. Anlamak için beni, haydi ölüleri ağırlayın. Miladi, Hicri ve daha nice takvim yılı. Her zaman ve asırdan göçüp gidiyor insanlar. Geriye bir hırka, bir isim, gündelik pazarda. Unutuluyorlar bir bir, hiç haber yok o mezardan. Buhranlar içinde buhran var. Yolundan başka nereye dönersem döneyim. Sarmış her yanı, her bucağı haramlar. Bugün kıyamet, bugün mizan, bugün de nice ahlar var. Ne perde kaldı, ne duvar, ne gizli bir yar. Geldi melekler, geldiler, hakikatleri aralar. Öyle sandığın ne varsa, öyle değilmiş aslında. Anladın belki ama geç kaldın ve döndü devran ah.